Günaydınlar, selamünaleyküm. Yeni kuşlar getirdim. Teker teker bir kuşları ürküteyim. İnşallah beğenirsiniz. Kuşlar gelir gelmez hemen onlara panteremisin vurdum. Gece yarısı saat 2'de. Bugün bir doz daha vuracağım. Amacım kuşların sizin elinize en sağlıklı şekilde geçmesini sağlamak. Niye böyle bir şey yapıyorum? Panteremisin falan. Her şey yalan. Abi havalar çok soğudu. Yani çok soğuduğu zaman kuşlar da kırılıyor. Kuşları da aldığımız adamlar mezatlarda veya kümeslerde iyi bakmıyorlar. İlgilenmiyorlar kuşlarla. Kuşlar da kırılıyor. Şimdi kanat vereyim. Bakın kuşlara teker teker. Bunların içlerinde çok oyunlu kuşlar var abiler. Söyleyeyim ben size. İyi oyunlu kuşlar var bunların içinde. Bakın bu ballıyı uçurabilirsiniz bence yani. Bence. Bunu da uçurabilirsiniz. O pullu dumanlıyı da uçurabilirsiniz. Zaten kendisi de çok güzelmiş. Kuş güzeli. Oyunlu oyunlu anladınız siz onu. Tı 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 tı. Ta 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 ta. Hadi bakalım. Gösterin kendinizi çocuklar. Aha. Kümesi başıma yıktınız lan. İnek arabaları. Neyse. Olur, sıkıntı yok. 2, 4, 6, 8, 9 tane kuş var. 9 tane kuş var. Ne yapalım? Tabii ki yanına ekleme yapalım. Ekleme. Lan öldüreceğim, basacağım lan. Kaçın lan. İnek arabası. Şurada çok yakışıklı bir ala var. Galiba dişi abiler bu da. Ben bunu uçuruyordum. Açıkçası çift sardığı için korktum, uçurmayı bıraktım. Belki uçursam açılır. Çok yakışıklı bir ala. Ön perçemli yakışıklı bir çapar ala 10. 10.
Ya istediğim gibi kuşları sunamadım abiler. Kuşların çoğu oyunlu. Öyle söyleyeyim ben size. 10. Oraya başka ne atarım? Ne vereyim abime başka? He? Abime ne vereyim başka abime burada? Oyun kuşu var mı burada içinizde? Gitmek isteyenler, kalmak isteyenler. Ne vereyim abime? Al. Hafiften bir perçem atmış. Bıyıklı bir tane limon. Ya kardeşim sen yırtık çoraptan çıkar gibi niye çıkıyorsun her seferine ya? Abi böyle böyle. Gücüm buna yetiyor, alın. Kaç tane oldu? Bismillah sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 11. 11 tanesi kaç lira biliyor musunuz? Şimdi size şok edecek bir rakam söyleyeceğim. 11 tanesi sadece 3,5 lira, para değil. Para değil diyorum size, inanın bana, inanın bana. Alamıyoruz, yok. 11 tanesi sadece 3,5 lira. Kaçırmayın, hemen alın, hemen. Abiler inan ki alamıyoruz. Vermiyorlar. Zaten piyasada kuş yok, emin olun yani. Vallahi kuş yok. İşlerinden bunların bir tanesi kanatsız, makaslı. Bak şu. Şu kestane kanat mavi. Onun dışında diğerlerinin kanatları, kuyrukları, her şeyleri tam abim benim. Videoları mutlaka beğenelim, mutlaka yorum yapalım. Her gün size yeni kuşlar gösteren, tanıtan Birol Karalı'ya destek olalım. Şu ballı da çok hoşuma gitti abiler. Bakın işlerinde çok hoş kuşlar var. Yemin ederim. Ayna kuyruk dumanlının güzelliğine bakın. İşlerinde yani böyle kovalayabileceğiniz ayarda bence kuşlar var. Kanat çalıştıran kuşlar var.